Merhaba Doğa. Binbirgece Masalları yedi yüz yirmi ikinci Gece. Hükümdarım, Harun Reşit ve beraberindekiler Basim'in sokağına gelince penceresine bir bakmışlar. Yine ışık yanıyor. Basim'in elinde kadeh, gölgesi vurmuş duvara. Hem içiyor hem şiir okuyor. Şarabı görmedikçe halim harap. Sarhoş olmadıkça içsen ne fayda. Derler içmek aklı zail ediyor. Öyle olsa tövbe etmez miydim içmekten? Bunu gören halife çok şaşırmış. Ey Cafer, adam yine kurmuş sofrasını. Yapmış her günkü yaptıklarını, yine içiyor. Hiçbir şey eksik değil. Bu ne iş? Demiş. Cafer gidip kapıyı çalmış. Basim kim o diye seslenmiş içeriden. Musullu misafirlerin diye yanıtlamış onu. Basim yine ne istiyorsunuz deyip kafasını pencereden uzatmış. Ve şayet şimdi hemen çekip gitmezseniz bu pencereyi sizin için hayatınızın en berbat gecesine çeviririm diye bağırmış. Cafer vallahi fazla değil. Sadece iki kelimecik konuşalım diye geldik. Sonra hemen çıkıp gideceğiz demiş. Basim daha bir dikkatli bakmış ve öfkeyle gülerek hala ne istiyorsunuz benden? Tekinizi de almam evime. Ayağınız bütün demircilere ve hatta hamamcılara uğursuz geldi. Yüzünüzden bir tek bir hayır görmedim demiş. Cafer hayırdır? Bugün bir şey mi oldu? Biz bugün çok şükür pek bereketli bir gün geçirdik. Sabahtan akşama kadar alışverişle meşguldük demiş. Basim, yani siz şimdi bugün neler olduğunu bilmiyor musunuz? Demiş şaşkınlıkla. Vallahi hiçbir şeyden haberimiz yok bizim. Anlatsana ne oldu demişler. Bunun üzerine Basim, ooo çıkın yukarı, çıkın da anlatayım size. Neler oldu neler. Ama sakın ha, o uğursuz ağzınızı açayım demeyin. Vallahi artık iyice eminim, ne derseniz birebir çıkıyor. Hadi çıkın yukarı ama sakın çok konuşmayın demiş. Bizimkiler hemen çıkmışlar. Her zamanki yerlerine oturmuşlar. Bakmışlar Basim yine kurmuş sofrasını, şaşırmışlar. Subhanallah.
Allah niye bu iblisin işret sofrasını kurmasına yardım ediyor demişler kendi kendilerine. Yerlerine yerleşince Basim, yani siz şimdi bugün neler oldu? O uğursuz Harun Reşit yine neler yaptı bilmiyor musunuz? Diye sormuş. Bilmiyoruz, ne yaptı diye sormuşlar için için gülerek. Ne yapacak? Çenesinin düşüklüğü, aklının azlığından tutmuş, telalıları bağırtmış sokaklarda. Bütün hamamları kapattırmış. Üç gün boyunca hamamını açacak olanı asacakmış. Hani dün bahsetmiştim size. Ben de bir hamamda çalışmaya başlamıştım ya. Sabah gidince ağızlarına geleni sayıp söverek kovdular beni oradan. Bütün sabah dolandım, durdum, ne yapacağımı bilemedim. Nasıl etsem de bugün ki paramı kazansam bir türlü bulamadım diye anlatmış olanları. Harun Reşit araya girmiş. Halifenin hamamına gitseydin ya demiş. Basim ilk başta orayı kapatmışlar zaten diye cevap vermiş. Ee, o zaman Zübeyde Hanım'ın hamamına gitseydin demiş. Bu sefer de Basim peşinden de orayı kapatmışlar. Dedim ya uğursuz bir gündü ve eklemiş. Ama bütün bunlarla beraber Allah yine benim rızkımı gönderdi. Her zamanki gibi beş dirhem kazandım. Bana kızanlara, haset edenlere ise inat, halife ve sarayındakilerin hilelerine rağmen yine kurdum işret soframı. Bu sözleri duyan halife kendi kendine, göreceksin senden intikamımı alacağım demiş. Basim ise o esnada kadehini yine doldurmuş ve havaya kaldırdıktan sonra, sakın ola uğursuz şeyler söylemeyin yine. İçkime ortak olmayın, canımı sıkmayın. Bu içki sadece bana yeter deyip kadehi kafasına dikmiş. Onun bu sözlerine kızan Mesrur, afiyet olmasın emi. Allah seni aç susuz bıraksın melun cimri. Vallahi ömrüm <coughs> boyunca senin gibi cimri birini görmedik diye bağırmış. Basim, ne diye bağırıyorsun ha? Ayakkabı deliği seni. Hani siz ne getirdiniz? Verin de koyayım önünüze. Tuz denizi gibisiniz. Ne içmeye yararsınız ne de başka bir şeye. Akşam yediklerinizi getirseydiniz de beraber yeseydik. Tüccarız tüccarız diyorsunuz ama bir hayrınızı görmüyoruz. Allah'ın cimrileri, dişimize değer bir gram bir şey mi gördük sizden diye karşılık vermiş ona. Bu sözleri duyan halife o kadar çok gülmüş ki sır Sırt üstü düşmüş yere. Sonra da Cafer'e dönüp, vallahi Cafer, adam doğru söylüyor. Üç gündür evine eli boş geliyoruz demiş. Eklemiş. Adamın gönlünü al. Yarın eli boş gelmeyeceğimizi, bir şeyler getireceğimizi söyle demiş. Cafer Basim'e dönüp, tamam Basim Efendi, içine ferah tut. Yarın eli boş gelmeyeceğiz sana demişse de Basim, inanmıyorum size. Siz tıpkı şu şiirdeki arkadaş gibisiniz diyerek şu dizeleri okumuş. İçeceğim mühürlü ekmeğin ortada yok. Etin iki buzağı arasında asılı. Arkadaşın susuz, misafirin aç. Köpeğin hırlıyor, kapın kapalı. Halife pek sevmiş bu şiiri. Gülmekten yerlere uzanmış. Basim ise yine kadehini doldurup havaya kaldırmış ve bu sefer de şu dizeleri okumuş. İçki inceldi, kadeh inceldi. Benzeşti bir tür, bir bütün oldular. Kadeh sanki içki oldu, içki de kadeh. Sözün burasında sabah olduğunu gören Şehrazat anlatmaya ara verdi. Allah rahatlık versin duam. Seni seviyorum.